İstanbul'da Büyükçekmece sakinleri hayatlarının en zor günlerinden birini yaşadı dün. Çünkü sağanak yağış sonrası rögarlar taşınca sokakları su bastı, caddeler göle döndü. Vatandaşlar evlerinden çıkamadı ve İSKİ'ye büyük tepki gösterdi.
Sokakları su bastı. Vatandaşlar evlerinden çıkamadı. İSKİ'ye tepki gösterdi.
Yazık, şu hali gördünüz, aşağıdaki hali. Kim karşılayacak? Kimse.
Görüntüler İstanbul Büyükçekmece'de kaydedildi. Pazar Caddesi'nde bulunan 4 sokakta birden sağanak yağış sonrası kanalizasyon taştı. Taşkın sonucu sokaklar göle döndü. İki araç yarıya kadar su altında kaldı. Vatandaşlar duvar üstünden tırmanarak evlerine gitmeye çalıştı. Taşkının gece saatlerinden itibaren başladığı ve durumun İSKİ'ye bildirildiği ancak ilgilenen kimsenin olmadığı iddia edildi.